Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brookhaven'daki yeni Happy Halloween. Ben bunun videosunu çekmiştim ama Happy Halloween'da yeni gelen gizemi araştırıyoruz bugün. Burada kamera niye kafamın içine soktum anlamadım. Karakterim böyle cadı teması yaptım. Hemen şimdi bugün hastanedeki bir gizemi araştıracağız. Allah, ben bunu niye çıkardım? Ben bunu çıkarmak istiyorum. Bir dakika. Şimdi çıkartabiliyor muyuz? Hadi ama. Heh, tamam. Nereye biniyoruz? O var. <laughs> Yarım saat. Heh. Arkadaşlar şimdi atladık ve gidiyoruz. Elime şöyle silah da çekeyim. Ne olur ne olmaz. Bu arkadaşımız da gizemi öğrenmiş herhalde. Diyecektim ki bir dakika, arabamızı da kilitleyelim. Artık sadece o düğmeye basmanız yeterli. Arkadaşlar biliyorsunuz buralarda bir yerde uzaylı vardı ama burada yoktu. Biliyorsunuz zaten bunu. Bizim konumuzla alakası yok. Ben bunu niye gösterdiysem. Burada uzaylı vardı. Bakın. Kaçmış. Biz buraya atınca belki kapanır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Brookhaven'ın içinde bir hayalet olarak gezmeye devam ediyor. Çok ilginç. Çok ilginç. Brookhaven'ın içinde bir hayalet. Bilmiyorum arkadaşlar, yani bir gizem var. Bir gizem var ama yani bir bitkinliği dönüyor. Borun olmuş lan burada. Ocak ocak yanıyor. Ana! İmdat! Lan su yok mu? Şurada var. Aa. Aa.
Yani uzaylı kaçtı arkadaşlar. Hepiniz bunu biliyorsunuz zaten. Peki şimdi neler olacak? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.